Geçen haftada temas ettiğim Sakarya Tank Palet Fabrikası'nın özelleştirilmesiyle ilgili görüşlerimizi bir defa daha dile getirmek istiyorum. Sayın Erdoğan geçtiğimiz günlerde bu konuda bir açıklama yaptı. Şaşırmak isterdik ama ne yazık ki artık açıklamaların hiçbirisi bizi şaşırtmıyor. Sayın Erdoğan diyor ki burada yapılan iş özelleştirme değil. Özelleştirme farklı bir şey. İşletme hakkının belli kısıtlamalar dahilinde BMC'ye devredilmesidir. Olay budur. Peki bu bir sözleşme değilse neden tank palet ile alakalı resmi gazetede Sayın Cumhurbaşkanı'nın imzası ile yayınlanan 481 sayılı kararda bunun bir özelleştirme olduğu ifade ediliyor? Kendi imzasıyla yayınlanan karar. Efendim tabir böyledir ama siz işin aslına bakın denebilir. Sayın Cumhurbaşkanı ve AK Parti yöneticileri kelimelerle oynamaktan vazgeçmeliler. Yani milletin zihninde yaptıkları işi farklı gösterecek, ayıplarının üstünü örtecek, hatalarının görünmesine mani olacak kelimeleri seçmek işin aslını kesinlikle değiştirmez. Bu özelleştirme usulü de, bu da bir usul, bal gibi özelleştirmedir. Ancak bu tarzdaki özelleştirmeler hakikaten dikkat edilmediği takdirde çok büyük sıkıntılar doğurur. Yarın bir de bakarsınız ki bu fabrika çürümüş ve kimse buna sahip çıkamıyor. Elimizdeki tesisler farklı şekillerde kayboluyor. 25 yıllığına siz bu fabrikayı BMC'ye terk ediyorsunuz. Ortakları da belli. Şirketler kar etmek için hayattadırlar ama yarın devredecekleri bir müesseseyi büyük masraflarla güçlü bir hale getirmek onların esas gayesi değildir. Bu fabrikaya bizim göz bebeğimiz gibi bakmamız icap eder aslında. Bu tesisler Türkiye'de çok az. Stratejik bunlar. Aselsan da bunlardan bir tanesi mesela.